Hepinize selam gençler. Bugün Keydrop'tayız. 20 dolarlık çok düşük bir bakiyemiz var ve bu bakiyeyi katlamaya çalışacağız. Siz de siteye benim konuma para yatırmak isterseniz buradan cüzdan bakiyesi kısmına gelip sağ üstte Berkon kodunu yazdığınızda %10'luk bir bonus kazanacaksınız. Sol taraftan yatırım yapacağınız yeri seçebiliyorsunuz. Buradan Steam skininize yatırım yapabiliyorsunuz. İlla karta gerek kalmıyor. Altta da miktarınızı yazıyorsunuz. Mesela 15 dolar yatırdınız. Berkon kodunu kullandığınızda 16,5 dolar artı 150 etkinlik puanı ve 300 gold da veriyor. 25 dolar da böyle, 50 dolar da böyle bir bonus veriyor. Ekstra olarak benim kodumla 2 doların katlarını yatırırsanız arkadaşlar ekstra bir çekilişe de katılabiliyorsunuz. Hemen çekilişimize gösterelim. Evet arkadaşlar, çekilişim bu kırık diş eldiveni veriyorum. 121 dolar değerinde bir eldiven. Tek şartı 2 dolar yatırmak arkadaşlar. Yorumlara ve açıklamaya linkini bırakacağım. Ve bu arada arkadaşlar 2 dolar ve 2 doların katlarını yatırdığınız zaman da sitede paranız kalıyor. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başlangıç olarak 4 tane Rats, 4 tane Fenzi, 4 tane sinyal kasıyla başlayayım diyorum. Borcumuzu hemen 60'a 40 olarak bir ayarlayalım. 10 dolara geliyor. 2 vs 2 takımımızı ayarlayalım. Hemen başlayalım hızdan. Toplamda 12 tane kasamız var. İki şekilde harcamak istedim. Daha mantıklı bir geldi gözüme. Rats kasıyla başlıyoruz. 1 dolar 80 centlik bir kasa. Başlangıçta hiçbirimize bir şey çıkmadı. Bir centlik bir fark var şu anlık aramızda. Hemen ikinci kasaya geçtik. Oo, adamın Spider Lily çıktı ya. Neyse. Üçüncü kasadayız. Artık o güzel Mekon gelmesi iyi oldu. Sonunda da güzel bir şey gelirse artık güzel olur. Rats kasasında. Hadi. Oo çok iyi be Spider Lily. Velbon geldi ama neyse. En azından 5 dolar. Bizim aramızdaki fark kapımıza yetti yani. Benzi kasasına geçtik. 10 dolarlık UMP Neon Air. Çok iyi. Güzel başladık. Benzi kasasını. Adama da sonra görüşürüz çıktı P250. Neyse devam. Şu anlık zaten güzel bir fark var. 3 dolarlık bir fark var aramızda. Ucuz şeyler geldi. Fenz'in de son kasasındayız bu arada. Hadi güzel bir şey. Ulan Deagle geldi ya. Neyse, sinyal kasalarına geçiyoruz arkadaşlar. Son 4 kasa. 3 dolarlık kasalar. Hadi güzel bir şey. Oo, 40 dolar. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Çok iyi. Hadi. Tekrar. Ulan Asimov geliyor zannettim ha. Neyse. İkinci kasadayız. Gelmedi yine bir şey. Ulan hadi bir kere daha gelir mi lan?
Hadi sinyal kasası. Ah. Neyse güzel. Kaç dolar gelecek buradan? 17 dolar geldi. Neyse bir kere daha ayarlayalım hemen hızlı. Evet arkadaşlar, 5 Mation, bir tane de illüzyon kasası seçtim. Bu kasalarla daha iyi olur gibi. Hemen %10 borcu da ayarlayalım. 26 santimiz kalıyor sadece. Bunu kazanmamız şart yani. Mation kasasıyla başlıyoruz. 54 dolarlık kasa. Hadi bakalım. İlk de adama eldiven çıktı, neyse. Çok da pahalı bir eldiven değil. Güzel bir şeyler gelirse. Bu olmuyor. Pahalı mı? Neyse 65 dolar gene iyi. Bir AK-47 full enjektör falan çıksa güzel olur ya. Dördüncü kasaya geldik. Oo güzel güzel. Ama aynı anda adama da eldiven çıktı. Neyse. Fark 170 dolar falan şu an bu arada ya. Çok fazla var. Ulan bir de üstüne bıçak çıktı ya. Bir de Factory New gelmiş. Ya buradan yapacak bir şey yok ya. İyi şeyler geldi de. Neyse. Neyse en son kaç sentimiz var? Bakalım. 87. 87 de harcayalım lan. Şöyle bir şey yapsam. Ayarlayamadım. 80 sentte bir Flames kasası açalım. Hadi bakalım. Buradan ne gelecek? Umbrella Rabbit geldi. İyi, 50 sent. Şuradan bir kere daha açacağım. 50 sente bakalım ne var. 50 sent hiçbir şey yok ya. Bir tane sticker kasası açalım var. Hiç sticker kasası açmadım şu ana kadar. This is fine. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. 2 sent ne ya? Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bugün düşük bir bütçemiz vardı. İlk başta kazandık ama sonrasında kaybettik. Yapacak bir şey yok. Videonun başına söylediğim gibi siteye para yatırmak isterseniz buradan bakiye kısmına gelip buraya sağ üst kısma Berkon kodunu yazdığınızda %10'luk bir bonus kazanacaksınız. Ekstra olarak benim kodumla yatırım yaptığınızda çekilişle katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ekstrası bu tabii ki de. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.